Arkadaşlar merhaba. Bugün müthiş bir konuyu konuşacağız sizlerle. Nedir hocam o konu? Kitap Nasıl Okunur serimizin 7. videosu. Pek çok yorum olarak da soruluyordu. İşte Instagram'dan beni bulup soranlar da vardı. Dedim ki ya bu konuyla ilgili bir video hazırlayarak merak eden arkadaşlarımıza konuşayım. Soru şu arkadaşlar. Hocam hızlı kitap okunur mu? Yani hızlı okuma teknikleri var. Böyle hatta reklamlarda var. Adam gösteriyor, dizmiş bir sürü tırırıt diyor 3, 5, 7. Bu kadar kitap işte bir günde okumak ister misin? Birkaç saatte okur musun? Bunu okuyalım. Bunun eğitimini verenler var. İşte hızlı kitap okuyalım, şunu yapacağız. Bakın zaman çok önemli. Her şeye yetişmemiz lazım. İş bizi bekliyor. Arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Sosyal medya story paylaşacağız falan. Pek çok şey varken ne oluyor? Mustafa Kutlu'nun deyimiyle hız ve haz çağında olduğumuz için her şeyi hızlı yapmak istiyor insanoğlu. Niye? Çünkü zamanı yok. Niye zamanı yok? Hayatın yoğunluğu içerisinde zaman bulamadığını düşünüyor. Ya da bulamıyor. Yoğun çalışıyor. İşte eve gidiyor. Evliyse eşi, eğer bekarsa kız arkadaşı veya erkek arkadaşı ne olacak? Çeşitli sorumlulukları var. Bunun yanı sıra işte anne, baba, ailenin diğer bireyleri. Onlarla olan iletişimleri var, sorumlulukları var, hakları var, hükümlülükleri var, o var, bu var, bir sürü şey var. Bu kadar yoğunlukta kitap nasıl okuyacağız hocam? Biz okuyamıyoruz. O yüzden de diyor ben gittim işte hızlı okumayla ilgili bir kursa kaydoldum. Bunun faydası olur mu? Tamam. Şimdi bu soruların hepsinin cevabını vereceğim. Arkadaşlar şimdi hızlı kitap okunur muya örnek bir kitapla başlayalım. Füruğ Ferruhzad'ın Sadece Ses isimli kitabı. 99 sayfalık bir şiir kitabıdır. Bakın bunu nasıl hızlı okuyacağım. Yani ya da gösterilen çeşitli videolarda gösteriliyor. Çocuk böyle açıyor kitabı. Böyle bakıyor, bakıyor, baktım. Bakın yaklaşık 15 saniyede kitabı okudum. İçerisinde ne geçiyor biliyor musunuz? Mavi, rüzgar, kırlangıç. Tamam. Kitap kırlangıçların hayat hikayesini anlatıyor. Her ne kadar şiir kitabı olsa da deniz var, kırlangıç var, biraz da rüzgar kattık. Evet, bunu anlatıyor. Tamam, ben bu kitabı okudum. Bırakıyorum bakın. Gözünüzün önünde bırakıyorum. Sonra arkadaş ortamına giriyorum. Füruğ Ferruhzad'la ilgili bir şey söyledi. Evet ya, kırlangıçlarla ilgili şiirleri var diyorum. Diyorlar ki bir örnek verir misin? Duruyorum, örnek veremiyorum. Niye veremiyorum? Kitap hızlı okunmaz. Niye hızlı okunmaz hocam? Bir sürü eğitimleri var. Sertifika veriyorlar, bilmem ne onaylı, yurt dışından katılımcılar, uzmanların görüşleri. Bırak. Bırak kardeşim. Yani dünyada birey herkes tarafından kuşatılmıştır. Bu kadar sistem içerisinde işte çeşitli firmalar, reklamlar, sonrasında yaşanılan hayat tarzı ve pek çok alanda birey her taraftan kuşatılmıştır. Şimdi bu alanda kuşatılmasın mı?
Yüzlerce, binlerce yayın evi var. Yüz binlerce kitap basılıyor. Bu alanda da bir şey olmasın mı? Hızlı kitap okuyorsun. Ne olacaksın? Tüketimin artacak vesaire. Şimdi insan hayatını düşünelim. Hızlı yaptığımız eylemlere örnek vereyim. 1. Hızlı yazabiliriz, bir süre yazabiliriz. Yani bir şey dinliyoruzdur. Hızlıca not almam lazım. Orada neyi kullanırım? Anahtar kelimeleri kullanırım. Biraz önceki kitapta dediğim gibi işte kırlangıç var, rüzgar var, deniz var gibi. O kadar basit değil ama anahtar kelimeleri kullanırım. İşte çeşitli not alma teknikleri vesaire var. Bakın hızlı not alınabilir ya da hızlı bir noktaya kadar yazılabilir. Önermiyorum ama hızlı araba sürülebilir. Önermiyorum ama hızlı araba kullanılabilir. Hızlı bisiklet sürülebilir. Hızlı yürünebilir. Hatta yer yer hızlı yemek yenilebilir. Hızlı hazırlanılabilir. Ya da işte herhangi bir enstrüman daha hızlı çalınabilir. Ama bunların bir sürekliliği var mıdır? Olmaz. Hızlı araba kullanırsınız, kaza yapabilirsiniz. Sonrasında trafik cezası yani radar cezası yiyebilirsiniz. Yine hızlı bisiklet sürerseniz düşme ihtimaliniz artar. Çok net. Çünkü fren kullanacaksın, dengede duracaksın vesaire. Hızlı konuşursunuz, bazı sözcükleri yutarsınız. Bu mümkündür. Sonrasında hızlı yaptığınız her eylemde çeşitli boşluklar oluşur. Çünkü birey dediğimiz ya da işte insan dediğimiz varlık hızlı değil, belli bir hıza göre gidemez. Hatta işte eski Moğollarda olabilir bir ifade vardı. Çok hızlı gittikleri zaman duralım, ruhumuz geride kaldı gibi bir inanışları vardı. Bu beni çok etkilemişti. İlk okuduğum zaman durup düşünmüştüm. Peki hocam hızlı kitap okunmaz mı? Bu kadar bu alanda müthiş bir reklam var. İnsanlar böyle reklam yapıyor, kitapları tırırt bu kadar falan. Yok arkadaşım, hızlı kitap okunmaz. Okursan biraz önceki gibi olur. Birkaç kelimeyi hatırlarsın belki ama o kelimeleri de unutacaksın. Aklında kalma ihtimali yok. Peki hocam hızlı okumayacaksak ne yapacağız? İşte çocuğum üniversite sınavına hazırlanıyor. Ben hızlı kitap okusun istiyorum. Hızlı kitap şu şartlarla okunabilir. Siz bir araştırmacısınızdır. Alanınızla ilgili gelişmeleri takip ediyorsunuz. Ne olur? Makaleyi açtım mesela. Makaleye başlıktan başlayıp kaynakçaya kadar gidiyor mu? Hayır, asla gitmiyorum. Ne yapıyorum? Özetine bakıyorum. Makale nasıl yazılmış? Amacı ne? Yöntemi ne? Bulgusu ne? Sonucu ne? Sonrasında önerileri neler? Buna baktın mı? Giriş kısmı zaten beni metne, asıl metne hazırlayan yerdir. Biraz literatür taramasına bakıyorum. Sonrasında sonuç kısmını inceliyorum ve bitiyor. Merak ettiğim kaynaklar varsa kaynakçayı da böyle hızlıca tararım. Burada bir hızlı okumadan bahsedebiliriz. Tamamını okumuyorsunuz ama bahsettiğim bölümlerden hareketle metnin bütününe ilişkin sizde anlamlı bir bilgi yükü oluşuyor. Peki kitapta bu olur mu? Olmaz.
Yani peki o zaman bir saatte kaç sayfa okursam iyi bir okur sayılırım diyorsanız, eğer siz şiir kitabı okuyorsanız, çok yoğun bir şiir kitabı değilse bir saatte 35 sayfa kadar okuyabilirsiniz. 35'i geçen arkadaşlarımız olabilir, telaş etmesinler. Okuyabilirler ama bunu çok önermiyorum. 35'ten sonra artık bazı yerleri hızlı atladığınızı fark edersiniz. Peki roman ya da öykü okuyorsam ne yapmalıyım? Kaç sayfa? 25 sayfa civarında. 25 sayfayı geçtiğinizde siz hızlı okuyorsunuz. Dolayısıyla da birçok şeyi kaçırıyorsunuz demektir. Siz arabayla yolculuk ederken hızınız ne kadar artarsa manzarayı o kadar kaçırırsınız. İleriye baktığınız için manzara hiç değişmiyor gibi gelebilir size. Yan taraftaki manzara akıp gidiyordur. Gürül gürül akan bir nehir gibi akar gider. O sebeple yazınsal bir metni kesinlikle sindire sindire okumalısınız. Hızlı bir şey yediğinizde vücudunuz o besinleri yağ olarak depolamaya devam eder. Bunu en iyi kendimden biliyorum. Kilom dolayısıyla. Hızlı okuduğunuzda da hazmedemezsiniz. Varsa bir ön bilginiz, ön bilginiz bile karışır. Kesinlikle kitap hızlı okunmaz. Hızlı okuma teknikleri sınava çalışan öğrenciler için girdikleri sınavda o metinleri okumakta işe yarayabilir bir noktaya kadar. Niye işe yarar? Çocuk işte bir metinle karşılaşır, kuraklık. Kuraklığa baktı. Kuraklık der ki işte zararlarından, toplumsal zararlarından, ekonomik zararlarından bahsedebilir. Çözüm yolları nelerdir? Bundan bahsedebilir. Kısmen bir bilgisi olur hızlı okuduğunda. Tamamen düzgün bir biçimde okuyup not alarak okursa, üzerinde çeşitli yerleri kutulamak ya da işaretlemek, belirlemek suretiyle okursa o metne daha fazla nüfuz edebilir. Bu da çok daha rahat soru çözmesini sağlayabilir. O zaman ne diyoruz biliyor musunuz? Kitap hızlı okunmaz. Çünkü okuma dediğiniz eylem öyle hızla falan yapılabilecek bir şey asla değildir. Yapamazsınız, yapmamalısınız. Alırsın, televizyon programlarında var. İşte Beyaz'ın programında bir çocuk görmüştüm. Çocuk kitabı çevire çevire okuyor. Aslında onunki okuma değil. Görsel hafıza var. İlgili yerler dikkatini çeken sayı, oran, bağlaç, işte mekan. Bu gibi unsurlar dikkatini çektikçe alıyor. Bir soru sorulduğunda çocuk kitaba ilişkin soruya %70, %80 oranında doğru cevap verebiliyor. Ama bu kısa sürelidir. Yani okuduğunuz zaman ne yaparsınız? Kitapla vakit geçiriyorsunuz. Ortak bir yaşam alanı oluşturuyorsunuz adeta. Benim gibi bir okursanız, işte bugün 3 çay içtim, kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz başım ağrıyor ama ilaç almayı da düşünmüyorum. Birazdan kalkıp gideceğim. Yürümek istiyorum. Ya da işte bu sayfaya bir daha ne zaman bakacağım kim bilir diye tarih saat yazıyorum ben. Eğer bu şekilde yazıyorsanız ne oluyor?
O kitapla olan ilişkinizin süresi uzuyor. Uzadığı için anı biriktirmeye başlıyorsunuz. Anı biriktirdiğiniz için hatırlıyorsunuz. Uzun ilişkilerde de böyledir. Siz bir ilişkiye başladınız. Kısa sürede hemen her şeyi yaşarsanız ne olur? İlişki biter. Niye hocam? Niye biter? Çünkü ortak anı biriktiremediniz ve asla biriktiremeyeceksiniz. Bunun sebebi budur. Birçok şeyin hızlı yaşandığı ilişkiler çabuk biter. Siz de kitabı hızlı bir şekilde okursanız kitapla ilişkiniz başlamadan flört döneminde biter. Belki flörte bile geçemeyebilirsiniz. Çünkü bir baktın 3-5 dakikada böyle sayfasını çevirdim. Yani belki sıradan gördüğüm birisi düşüyordu, karşı cinsten birisi. Tuttun kaldırdın. Onunla olan o işte hem fiziksel hem duygusal hem ruhsal temas kadar kitapla da öyle temas kurduğunda ne olur, onu kaldırdın. Birkaç arkadaş ortamında paylaşırsın. Sonra çevrendeki insanlar bu olayı duymuştur. Bir daha anlattığında çok böyle ilgilerini çekmez. Daha sonra ise anlatmadığın için unutursun. Kitap da böyle. Ben hızlı kitap okuyamazsın arkadaşım. Böyle bir dünya yok. Ama dediğim gibi bir alanda uzmanlaşmışsındır. Uzmanlaşmak o alana ilişkin her şeyi bilmek demek değildir. O alana ilişkin belli noktalarda derinlemesine bilgi sahibi olmak demektir. Derinlemesine bilgi sahibiysen eğer bir metne, akademik bir metne baktığında görürsün. Dersin ki evet bundan bahsediyor. Demek ki bu alanda bu tarz gelişmeler de var. Bu gibi çıkarımlara çok rahat gidebilirsin. Ama sen edebiyat alanında akademisyensin. Ne yaparsın? Kitabı aldın ya, böyle tır tır böyle okuyamazsın. Sebebi şu. Olay var, tema var, yapı var, izlek var, işte konu var. Bunların pek çoğu birbiriyle ilişkili. Zamanın akışı var, şahıs kadrosu var, pek çok unsur var. Bu unsurların hepsini senin bir anda hazmedebilecek bir kapasiten yok. Yani öyle bir dünya yok. O zaman ne olurdu biliyor musun? 5 dakikada bir kitap okuyorsan eğer, günde 2 saat kitap okusan 24 tane kitap okursun günlük. Peki bu mümkün mü? Mümkün değil. O yüzden kitap okumanın bir adabı vardır. Bu adaptan şaşmamak gerekir. Bak ben diyorum, diyorsun ya hocam işte adabı var dediniz. Siz diyorsunuz ki yürüyerek de kitap okursun. Ama hızlı okumazsın. Hızlı okumak, yürüyerek kitap okumaktan çok daha zararlıdır. Ben söyleyeyim. Hızlı okuduğun zaman pek çok unsuru atlarsın. Hızlı okuyorsun, başladın, okudun, okudun. Ne oldu? Normalde bir sayfa okuyacağın yerde 20 sayfa okursan beyin onu almaz arkadaşım. Sen okuduğunu zannedebilirsin. Bir sayfayı, bir kitabın sayfasını uzaktan tutup baktığında bütün sözcükleri olmasa bile bir noktaya odaklandığında o odak ve çevresindeki sözcükleri çok rahat görebilirsin.
Ama bunları görüyor olman senin bunlarla anlamlı yapılar kurabileceğini göstermez. Mesela bir kitap sayfasında bir yere odaklandın. O odaktaki ve çevresindeki sözcüklerin tamamını görebilirsin. Ama bu sözcükleri görmen senin oradan anlamlı yapılar çıkarabileceğin anlamına gelmez. Gelemez. Yani yazar oraya tutar bir zıtlık bağlacını koyar. Ondan sonra sen okuduğunu zannedersin. Fakat der ancak der. Okudun, evet kız çok güzeldi ancak. Aa, o zaman orası eksiye düştü. Bittin. Öbürleri, aa kız güzeldi demek ki kız seviyor. Değil, gidemezsin. Bir noktadan daha ileri bir noktaya taşınabilmek için senin burada yapman gereken şey şudur. Sindire sindire. Kitap adam gibi okunur. Ama adam gibi derken kadınlar da kastediyor. Çünkü adamın içerisinde kadın da kastedilir. Adam, insan manasında adam gibi diyorum. Buraya da vurgu yapmakta fayda var. O yüzden öyle kitap alıp da ben haldır uldur kursa gittim, sertifikam var biliyor musun? İşte bilmem şurada da çıkıyor, bilmem şura onaylı, üstünde 5 tane imza var. 5 sertifikayı 600 liraya aldık falan. Yok, böyle bir dünya yok. Öyle geçip de ben hızlı kitap okurum, şunu yaptım falan. Değil arkadaşım. Bak okuyabilirsin. Ben diyorum ya, şiir kitabı 35 sayfa okurum bir saatte. Roman ya da öykü, hikaye artık ne olursa olsun onlarda 25 sayfayı çok geçmem. Geçemez miyim? Geçerim. 30-35 yaparım ama yapmam. Sindirebilmem için bana gerekli olan şey budur. Zamanı etkili kullandığını düşünme. Çünkü sen kitaba nüfuz edemedin ki. Bir ürün aldın, sen hızlı yiyeceğim diyerek haldır uldur saldırdın ve ürün ortada kaldı. Doyduğunu zannet, doymadın ama ürünü de mahvettin. Böyle düşün. Kitap da böyledir. Okuma tüketim becerisidir. Okuyarak tüketiriz. Bir kitabı, bir metni aldık, okuyoruz, tüketiriz. Dinlerken de tüketiriz. Yazarken ve konuşurken ne olur? Üretiriz. Sistem budur. Dolayısıyla sizin anlama ve anlatma becerilerinizi etkin bir biçimde kullanabilmek için kesinlikle kitabı doğru düzgün okumanız lazım. Öyle ben hızlı kitap okuyorum, bak nasıl gidiyorum, bak 30 sayfa okudum, sen daha 5'te misin? Böyle bir dünya yok. Oturacaksın, yavaş yavaş okuyacaksın. Yürürken okunabilecek kitapları da açıklamıştım. Başka bir videoda hatırlıyorsunuzdur. Şimdi kitap okumanın bir adabı var. O adaptan uzaklaştıkça siz odak noktasını kaybetmeye başlarsınız. O nedenle çocuğuma hızlı okumayla ilgili falanca hoca kurs veriyormuş, aldırayım. Aldırma. Çocuğun sınav dönemi ya, çok kitap okuyamıyor. Ne yapalım? Hızlı okusun. Hızlı okumasın. Hızlı okuyacaksa, hızlı okuyup 1000 sayfa okuyacaksa yavaş okusun, 30 sayfa okusun. Çok daha fazla faydasını görecektir. Çünkü diyoruz ya, burada bir eylem var. İnsanın hayatta hızlı yapabileceği eylemler var. Bunu kabul ediyorum. Ama okuma gibi bir eylem hızlı yapılmaya kesinlikle müsait değildir.
Böylesine kursları ben de görüyorum. Yani çok da işte diyor ki bilmem ne şampiyonu, dünya bilmem ne şampiyonu. Dünya ne şampiyonu? Kaç kişi girmiş? 3 kişi girmiş, birinci olmuş. Dünya bilmem ne şampiyonu olmuş vesaire. Sonra çok iyi pazarlanıyor bunlar. Sosyal medyada, sonrasında bakıyorsunuz reklamlarda, Instagram'da, Twitter'da, bilmem YouTube'da, şurada burada sürekli olarak hızlı okumayla ilgili setler görüyorsunuz. İşte çapraz okumalar var, sözcüğü baştan alıp alta doğru gözünle tarıyorsun vesaire. Bunu yapma. Al kitabı doğru düzgün yavaş yavaş, unutmak istemiyorsan çize çize not alarak, daha önceki bir videoda hazırlamıştım hatırlıyorsanız. İşte okuduklarınızı unutmamak için ne yapmalısınız gibi. Onu da aşağıya ekleyeceğim, oradan izleyebilirsiniz. Unutmak istemiyorsan adabına uygun bir okuma gerçekleştirmelisin. Buna kesinlikle dikkat etmelisin. Gidip de öyle paranı sağa sola işte 600 liraya 5 sertifika 500 öyle gidip de paranı işte 6 sertifika 500 liraydı hocam 80 liraya 90 liraya geldi ben aldım falan. Bunlara kesinlikle bir kuruş bile verme. Sebebi şu: anlayabilmek için, o kitaba yeterince nüfuz edebilmek için uygun bir biçimde okuman gerekir. Uygun bir biçimde. Yani buraya özellikle vurgu yapıyorum. Kitap okumayla ilgili bu 7. video. Önceki 6 videoda da kitap nasıl okunura çeşitli açılardan değinmeye çalıştım. Daha değinmeye devam edeceğim. Birçok konu var zihnimde. Bunları yeri geldikçe, talep arttıkça hazırlamak istiyorum. Bak özellikle diyorum, kitap okumak öyle ben okumayı öğrendim başlar okurum. Öyle bir okuma şekli yok. Kitabı keşfedeceksin. İyi kitap nasıl tercih edilir? Yine videosunu hazırladım. İyi kitabı nasıl tercih edebilirsin? Hangi kitaplar iyi kitaptır? Piyasada bir sürü kitap var. Cafcaflı. Üstüne yazmış birinci baskı 300 bin, 400 bin falan. Kime satacak bunu? Yazınsal değeri düşük. Belli seviyedeki insanlara satacak. O yüzden o seviyede yer almamak için kitap okuma üzerine düşünmelisin. Ve bunu zaman kaybetmeden uygulamaya koymalısın. O zaman ne diyelim biliyor musunuz? Öyle çok yavaş değil, hızlı da değil. Tam kararında bir hızla kitap okumaya devam edeceğinizi umuyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.